kainatın efendileri. Benim adım Edim. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de hemen oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız büyücü, general ve orku. Hep birlikte gölgeler şatosunun sırlarını iskeletorun kötü güçlerine karşı savunuyoruz.